Nakisu ruusihim. Kafalarını süt dökmüş kedi gibi eğmişler. Suçluluk psikolojisi bu. Suçluluk askerde görmüşsünüzdür değil mi? Ha? Yanlış yapan askeri komutan böyle millet içinde rezil ediyor. O da böyle esas duruşta kafayı eğmiş kaldır, erkekse kaldırsın. Düşün abi. Alemlerin Rabbinin huzurundasın bir de böyle. Ne yapacağız abi şimdi? Allah'ım sen bizi muhafaza eyle. Ne olur Allah'ım. Bizi zerre kadar sana karşı gelmekten muhafaza eyle. Haddime mi ya? Haddime mi ya? Bir damla meniden, o meninin içindeki binlerce spermden bir tanesiyim ben. Allah beni almış oradan bu kadar güzel şekil vermiş, el ayak vermiş, kulak vermiş, göz vermiş. Benim haddime mi Allah'a kafa tutacağım yahu? Aklınızı başınıza alın ya. Kime karşı geliyorsun sen? Ne oldu Firavun? Yüce Rabbinizim diyordu. Ne oldu? Niye şimdi diyorsun ki la ilahe illallah diyorsun? Ben de Müslümanım diyorsun. Ya dur sen daha dur. Dur daha fragman bu fragman. Film ahirette başlayacak. O senin boğulma esnasında açılan perdede gördüklerin o daha fragman hacı abi. Allah'a kafa tutmak ha. Sen daha bugün patronuna kafa tutamazsın. Sen daha bugün bir yerde bir askersen bir üstüne bir tık üstüne kafa tutamazsın. Rabbena, ey bizim Rabbimiz, ne oldu lan? Allah yok diyordun şimdi. Niye Allah diyorsun şimdi? Lan Allah yok diyordun ya, ben gözlerimle görüyorum mesajlarda. Hadi Mevla diyor ki velev tera, ah Habibim bir görsen bunları var ya. Bir görsen var ya ki göreceksin. Rabbena yalvarıyorlar. Ebsarna ya Rabbi şimdi gördük cehennemi. Cehennem varmış Allah'ım, ahiret varmış. Sen de varmışsın ya Rabbi. Ve semi'na, işittik. Ne diyorsunuz? Ağzınızdaki baklayı çıkartın bakayım. Ya Rabbi ferci'na. Bizi dünyaya geri döndürür müsün ya Rabbi? Ne yapacaksınız? Dikkat buyurun arkadaşlar. Niçin dünyaya geri dönmek istiyorsunuz diyor Allahu Teala şimdi bu dinsizlere. Dünyadayken Allah yok diyenlere. Ne yapacaksınız söyleyeyim. Allah biliyor da bize bir şey öğretmek için soruyor. Ne yapacaksınız? Bakın arkadaşlar vallahi hiçbirisi para kazanacağız, şunu yapacağız, makam kazanacağız, <laughs> üniversite üstüne bir üniversite daha okuyacağız, profesör olacağız, anladın mı? Gökdelenler dikeceğiz, şunu yapacağız, bunu yapacağız demiyorlar. Vallahi ne diyorlar biliyor musun kardeşlerim? Vallahi ne diyor? Ayetin devamı böyle. Ne'amel salihan. Vallahi söz veriyoruz ya Rabbi. Salih amel işleyeceğiz. Bize verdiğin fırsatın tamamını salih amel işleyerek değerlendireceğiz ya Rabbi diyorlar. Allah burada bize ne mesaj veriyor biliyor musunuz? Ahirete gelmeden önce bol bol salih amel yapın. Tamam mı? Çünkü ahirette bir tek bu geçecek arkadaşlar. İnnellezîne keferû ve mâtû ve hum küffârun. Bu kafirler diyor kafir oldular. Sonra da kafir olarak öldüler.
Felen yukbele min ahadihim. Tekidi nefi istikbal. Asla kabul olunmayacak. Onların hiçbirinden asla kabul olunmayacak. Ne ya Rabbi? Mil'ul ardi zeheben. Zeheb altın demek. Altın. Zaten çok acayip ya. Altının ismi Allah zeheb koymuş. Arapça zehebe ne demek? Ciddi. Zahibun gidici. Allah altına bu ismi takmış. Çoğumuz bilmiyoruz ha. Altına Allah ismi ne biliyor musun? Gidici. Yani Allah diyor ki buna aldanma, bu gidecek diyor senin elinden diyor. Buna aldanma diyor. Ama biz onu sanki hiç gitmeyecekmiş gibi böyle sımsıkı sarılıyoruz. <laughs> Allah yolunda kullanmak için versin. Ama amin demediniz ya. <laughs> O hala altında kaldı. Mil'ul ardi, yeryüzü dolusu zeheben altın verse kafirler. Bakın Rabbim diyor ki eğer diyor bir kafir yarın ahirette o kafir haliyle benim huzuruma gelir, bana şunu teklif etse, ya Rabbi benim dünya dolusu altınım var, bunu sana vereyim, fidye olarak, beni cehennemden azat et ya Rabbi, koy beni cennetime desen, Allah diyor ki felen yukbele min ahadihim. Asla onlardan böyle bir teklifi kabul etmem diyor Allah-u Teala. Etmem. Bakın arkadaşlar, iman etmek burada bedava. Ama ahirette dünya dolusu altın verseniz yine sizi cehennemden ne yapmıyorlar söyle? Allah muhafaza, azat etmiyorlar. Ama iman etmek burada bedava mı? Bedava. Namaz kılmak bedava mı? Bedava. Oruç tutmak bedava mı? Bedava. Elinize tesbihi alıp da La ilahe illallah demek bedava mı? Bedava. Zikir etmek bedava mı? Bedava. Şimdi sıkı durun, bunu bilerek en sona sakladım. Zekat vermek bedava mı? Değil. Bir dakika, ona bedava söylemiyorum. Sadaka vermek bedava mı? Değil. Adı üstünde para veriyorsun da zekat para veriyor. Ama buna bedava denmez. Bu var ya, bu zekat, sadaka var ya arkadaşlar. Sıkı durun. Bedava ne ki bunun yanında? Bu var ya öyle bir kar ki zekat vermek, sadaka vermek. Neden biliyor musunuz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki üç şeye yemin ederim. Bir tanesi de o. Hiçbir kul zekat vermekle malı eksilmez, sadaka vermekle malı eksilmez. Bilakis onun malı çoğalır diyor arkadaşlar. 3 sene önce lüks arabalar satan bir kardeşimle tanıştık. Abilerim tanıyor, Cihan bizim kardeşleri tanıyor. O saate kadar ne yapsın çocuk? Bilememiş, edememiş, zekatını verememiş. Şimdi geriye dönükleri de veriyor. 3 sene önce Ramazan-ı Şerif'te bizim bir sohbetimizi dinledi zekatla alakalı. Oo dedi hocam ben bu işi böyle bilmiyordum dedi ya.
3 senedir zekatlarını veriyor. Şu anda burada olsaydı, kendi buraya çıkarsak 2 dakika o konuşsaydı. Her fırsatta bana ne diyor biliyor musunuz? Hocam Allah senden razı olsun. Servetim 3'e katlandı, 4'e katlandı diyor ya. Şimdi zekat vermek bedava mı yoksa bedava üstü bir şey mi? Söyleyin. Ya buna kelime bulamıyorum ya. Zekata sadakaya kelime bulamıyorum. Buna bedava kelimesi az kalır. Siz de dediniz ki bakayım hoca zekata sadakaya ne diyecek, değil mi? <laughs> Bu bedava, bedava acayip, bu acayip bir şey bu kampanya ya, bu kampanya. Allah'a veriyorsunuz arkadaşlar. Zekat verdiğiniz zaman Ahmet'e, Mehmet'e, Ayşe'ye, Fatma'ya vermiyorsunuz. Zaten sen verdiğin zaman Allah'a verdiğini bilmiyorsan dur, dur bir dakika dur. <laughs> O parayı verme. Bir otur. Kafanı iki elin arasına al. Bir dakika şimdi ben bunu niçin veriyorum? Kime veriyorum? Ha, Allah'a veriyorum. Allah'ım bunu çok daha bana kesinlikle verecek. Allah bana söz verdi. Kaç tane ayet var? Bir tane okuyayım, bereket olsun. وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ شَيْءٍ Hangi bir şeyi Allahu Teala buyuruyor infak ederseniz فَهُوَ يُخْلِفُهُ Onun yerini mutlaka dolduracağım diyor. Fazlasıyla.